Turgay Bey.
Ben
Adam ne kadar verdi?
Ee, abi senin verm...
kırk.
Oha! Ben bunu çık çıkışta ben bunu döveyim mi? Bekle.
Tamamdır.
<laughs> Çıkışta döveyim. Bekle. Amına. Aa, oyun dondu.
Ne?
Geldi. Adamı döveceğim deyince galiba. Dövdüm, sıkıntı yok, devam. Ma-
Abi gerçek hayatta amellik yetmeyince burada ameliye başladık.
Değil mi? <laughs> Turgay Bey. Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan Bey kasanın anahtarını istiyor da.
Abi kasa.
<laughs> Verseniz mi?
Vermiyorum.
Niye?
Benim sıram, benim sıram.
Kasanın anahtarı ver. Adam kasanın anahtarı ver. Bozuk para bitti.
<laughs> Bozuk para bitti.
Ben de.
Çaresizlik. Lütfen ver.
Para çalamıyor mu ya?
Ney?
No.
Hı?
Derken?
Karttakinden birinden deneyeceğim kartı alan bir adamdan.
<laughs> Ha, fazla pa- eksik para vermeyi falan filan mı diyorsun?
Fazla para çekme diyor da
Evet.
Turgay Bey, Turgay Bey kasa açık varmış.
çekemiyorum galiba.
Ne yapalım? <laughs> Olmasın değil mi? Öyle diyor.
Satın.
<laughs> Olmasın.
Olma, söyleyen olmasın.
Söylüyor musun? Abi ama kasada var yani, bende değil. Neyse abi, eksik malzemeler vardı, aldım.
Ödemedi gidiyor.
Kim lan?
Ha gitmiyor tamam. Yok yok tamam. Ya, Oğuzhan'ınkine fake attı amına. Buraya geliyordu, Oğuzhan'ınkine gitti.
Ödemedi ödemedi. Kim oğlum, hemen döveriz lan, ayıp ediyorsun. Fiyatları biraz arttırma.
Fake attı oğlum adam.
Fiyatları biraz arttırmanın zamanı gelmiş bence.
Böyle suyu bin dolara falan koysana.
Gelen bir şeyler götürsen fiyatları.
Neyi?
Suyu.
Aynen abi, almasın gitsin.
Aynen.
Almasın.
Yüz, aynen. Efendim ne zaman temassız gelecek acaba?
Kolay gelsin.
Menajerim.
Oğuzhan Bey kolay gelsin, ne yapıyorsunuz acaba?
Yani kasa.
Kasada kalan var mı?
Yok efendim.
Aferin, kolay gelsin.
Tamam efendim.
Turgay.
Abi kasanın kartı verir misiniz?
He. Yok.
dokuz dolar yetmiş sent, çok güzel. Oğuzhan Bey biraz hızlı yalnız.
Benim yetişmiyor.
Batabiliyoruz mu bu arada?
<laughs> Mümkündür, biz batırırız bu arada dükkanı var ya.
Bak yine fake atıyor bak.
Yok
Arkadaşlar bir dükkanı kapatıyorum ben.
Lan kaçıyor biri.
Hani?
Lan sen misin? Sen misin o koşan?
<laughs> Manyak ya.
<laughs> Mesela üç virgül altmış yerine üç yüz altmış yazsam ne olur ki?
Oğlum dükkanı nasıl kapatacağım lan?
Bence üç saat şu an kapatma zaten.
Kapanmıyor mu?
Saat ondan kaynaklı kapatamıyor, kapatamıyor da olabilirim. Hızlı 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 hızlı. Bak para verdi. Çabuk ver ver ver. Ver çabuk üstünü ver. altı dolarlık mı alışveriş yaptın yani? Ben bir- abi millet yirmi dolar falan veriyor. Ben bir hemen bir fiyat güncellemesi.
Ya da tam alacağını düşündüğünde böyle üç yüz dolar falan koy.
<laughs> Eski koyuyor oraya bir anda.
üç dolar aldı o abi. Abi bu bir kırk dokuza alınıyor. Ben bunu bir şeye koydum. Abi her şeyi minimum ikiye çekiyorum ben.
Tugay Bey, kaç ya?
Kadın kadın tam alacağı sırada o o ablam ne yapıyorsun? Suyu abi suyu iki dolardan vereceğim artık. Amerika'da böyle değil ama. Pirinci bitirdi.
Ondan burada böyle.
Oğlum adamlar pirinç bitirdi lan az önce.
Millet aç aç.
Millet aç, millet grevde.
Ee, hayır pastayı bitirmişler abi. Şeker de bitmiş. Geliyorum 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 geliyorum. Bekle kardeşim geliyor. Bekle. Şekeri bulamıyorum. Bekle. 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 Al sana şeker. Nerede benim alet edevat? Bu kaç? Bir buçuk dolar. Bunu hemen bir iki dolar yapalım. Minimum iki dolar çekelim marketimize. Bu kaç? iki dolar. Su da iki dolar. Oha oğlum bitirmişler gene lan.
Hocam yetişmiyor Eyüp Bey.
Ne yapayım kardeşim çok satıyoruz ya bugünlerde. Ha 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 ha.
Ha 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 ha. Eyüp Bey, Tugay Bey'in kasında açık var.
Açık mı? Oğlum ben ben demedim mi kasada açık bırakmayın diye.
Ben ödemem yalnız yani.
Aa!
Sen niye adamı ispiyonluyorsun?
Aa!
İspin, ispiyon
Hayır ben ödeyemem yani beyefendi, ben ödeyemem. Tugay Bey'in borcu ben ödemek zorunda değilim.
ödemek zorunda değilsin. Affedersin. <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum?
Tabii ki.
Burada daha rahatım.
<laughs> Oo, tuz bitti.
Adam bütün marketi almış.
Nicely done. Saat dokuz market. Arkadaşlar bu market yedi yirmi dört. Bedava yok ama.
Zaten seven Eleven çalışanları gibi oldum, yerimde oynamıyorum şu an.
<laughs>
Sadece ürün geçiyorum.
Evet.
Abi ee, iki tane seçeneğimiz var. Bir e, yoğurt ürünlerini açabiliriz ya da artık içecekleri açabiliriz. Ben bir yoğurt ürünlerini açalım abi. Derim. Şahsen.
Aç abi.
Abi şu an bütün her şeyi almak istiyorum ama karşılamıyor. dört yüz yetmiş dokuz dolara ihtiyacımız var abi. Karşılamıyor şu an market.
Satamıyoruz.
Şu an hiçbir şey karşılayamıyoruz abi. Dur o zaman şöyle yapalım abi. En çok ne satar abi? Şimdi size sorayım. En ucuz ne burada? yirmi yedi dolara bu var. Sadece sütmüş lan. Sütü hemen kadın alacak abi. Aldığım fiyata koymak istemiyorum onu. Ben bir onu bir bir buçuk dolar yapayım. Ne diyor? Emmental cheese yokmuş. Ablam bir durayla yeni açtık be perki.
Yok.
Ablam beni darlıyor.
Çaldığını nereden anlıyoruz adamın?
End of the workday.
Helal olsun.
dört bin dolar eksi.
Oha.
Eksi dört bin altı yüz altmış dolar.
Neden?
Çünkü bir şeyler aldık ya biz.
Orada yazıyor bak hepsi.
Arkadaşlar şimdi üç yüz doksan dokuz dolarımız var. Şimdi vanilyalı yoğurt, e, meyveli yoğurt alacağım bir. Tamam mı? Bu dört yüz dolar ediyor abi şu an almak istediğim. iki yüz seksen üç dolara hemen şunları bir yerleştirelim. Çabuk çabuk dışarı gelin.
Vuruyor bana.
Dışarı gelin abi, çabuk yerleştirmeye devam. Tamamdır, yerleştirdim abi. Çabuk çabuk serisinden serisinden.
Bu ne? Ne yarışacağım bunları?
Imen, Emmental cheese. Bu neymiş? Freezer mı?
Aa!
Sen bana yaptıydın. Piç.
<laughs>
Aa oğlum bir dur la. İçeride yapma bari şunu ya. La Turgay.
İyi tamam.
Ana. Oğlum eşya yerleştiriyorsun.
Yerleştirsene adam. Ha? Yerleştirsene.
Psikolojim bozuldu.
Oğlum adam bıraksana. La bırak. Şu an marketime baltaladığın için seni kovabilirim.
Tamam. Hayır.
<laughs> Koyamıyorum artık.
Hayır.
Oğlum bir yapma yapma yapma. Şu, daha önemli işimiz var şu an. Meyveli yoğurdu beş dolara koyacağım abi.
Tamam yapıyor. Bak kendisi.
beş dolara alırlar mı?
Hayatta duramıyorum artık, yamuldu.
Alırlar diye düşünüyorum. Bu kaç? bir seksen üç. Ben bunu iki buçuk dolara koyayım bir. iki elliye gider mi? Gider bu. Dosta gider. Derdine keder.
<laughs>
Hadi bitiremedim mi be adam?
iki, iki altıyı iki, iki altı olan bir şeyi
Olmuyor, bitmiş.
Bu ne burada? Al bunu.
dörde koyabilir miyim? Bence koyarım.
Nereye gidiyorsun?
Çekil bakayım. Bu neymiş?
Aa!
Peynir iki yirmi beş.
Aa gelsene bir. Buraya gel bir Oğuzhan. Buraya gel.
Yok.
Tüh. Sen yap. Heh.
Üç buçuk.
Şimdi yap. Heh. Tüh be.
Üç buçuk diye düşünüyorum. Başka ne? Sütü bir elliye koydum.
Polis.
Gördüğüm kadarıyla birileri işimi baltalıyor.
I'm not a thief dedi adam bana.
Bunu alayım. Bunu alayım. Arkadaşlar marketi açıyoruz çünkü para kaybımız var. Hadi bakalım. Çabuk çabuk. Aa! Ama seni var ya harbi.
Mükemmel bir şey ya. Adamı dövdü. Sonra adamı dövüyor abi.
<chuckles> O ben değilim.
Ya millet dövüyor.
Ben değilim o.
Elin, elinizde bırakın lan süpürgeleri. Bırak lan. Geç lan kasaya.
Aa, yok ki amına, yok ki, yok.
Geç kasaya. Kasaya geç. Kasaya geç.
Ora benim. Benim bura.
Kasana geç. Geç. Oğlum adamın yerine niye geçiyorsun? Geç lan kasaya.
Geçtim ya.
Geç. Hala işine değilsin.
Lavuk. Müşteriler senin beni dövdüğünü görünce buraya puan vermeyecek.
Skimmed cheese yok. Ablacım. Para ver olsun. Çok pahalı diyecekler. Bakıyorum. Oradan oraya geçti. Hiçbir şey demedi. bir sekize koyduğum için. Mesela su dokuz dokuz on sekiz. yüz bir dolar seksen sente koysam kimse bir şey demez. bir elli üçe koysam kimse bir şey demez bence. Mouse tekeri bozulacak resmen şu an.
De alamazsın onu. <chuckles>
Too expensive değil mi var? Çok ilginç. iki altı dört olur.
Aa.
dört dolar.
Benim o. O benim.
yirmi altı ile yirmi altı iki virgül altı.
<chuckles>
Of. Beynim. Gecenin köründe oyun oynayınca insanın beyni duruyor. beş dolar iki sente koyabilirim ben bunu bence. Uç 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 uç. Her şeyi birbirinin fiyatının iki katına koyduğunda millet gidip de şey demiyor. Bu niye bu kadar pahalı demiyor. iki yirmi beş üç elli ediyor. üç doksan beş olan bir eşya kaç olur? yedi virgül dokuz olur. Bu yoğurtlar yedi virgül dokuza gider. Biz ucuza koymuşuz. Bunu buraya yedi virgül dokuza atalım.
Ah!
<chuckles>
Mesela bunlar kaç? bir seksen üç. bir virgül seksen üç çarpı iki kaç eder? üç, üç altmış altı eder. Değil mi? üç altmış altı olması lazım.
<chuckles>
Kasanın üstüne düştüm.
Kaç? üç buçuk.
Allah.
Mesela bu kırk beş olduğu için doksan. bir virgül kırk beş,
Utandım ya.
bir otuz beş, bir sekiz. Tamam.
Dükkanın içinde ışık yok ki. Şu olsa.
Bak süpürge al. Abicim <laughs> bak.
Ah!
Hayır bak lazım oluyor biraderim, alma onu.
Allah Allah. Ben depoya süpürge koydukça bu adamlar hala şey yapıyor ya. Aha. Biri bir şey çalarsa ne, ne çaldığını anlamak için.
Ah!
Allah'ım yarabbim.
Şu an para gidiyorsa benden kaynaklı gidiyor bu arada.
Evet.
Evet.
Aydınlandım çünkü.
Etrafı görün diye bu arada bu da. Dükkanda hala kapatmayacağım. Şimdi sonra ne varmış?
Goddammit.
İnsanların senin burasından geçmesini engelleyebilirim. Şöyle bir şey yaparsam gelmezler diye düşünüyorum.
Ah! Korkutuyor oğlum.
Güzel abi, etrafı ışıklandırdığımıza göre devam edebiliriz. Çalışın çalışın çalışın.
Ah!
Neyimiz eksilmiş birinci kısımdan? Şeker yok, bu yok, bu yok, bu da yok. İyi satıyor, iyi satıyor. Bu arada e, bu oyunu oynayacak insanlara her, herkese söylüyorum. Arkadaşlar her şeyi iki katı fiyatına koyunca yapay zeka direktman bunu ucuz olarak algılıyor ve hiçbir şey yapmıyor yani. O yüzden bu mantıkta oynamanız daha iyi olur sizin için.
A! Ah!
Mesela bak Skim Cheese bulamamış. Ona hala koymadım ben.
Adamın şeylerini alayım bırak.
Hala birbirini dövüyor. Ben hala video çekiyorum.
Bu ar arı, arılar çok fazla gidiyor. Pirinç azalmıştı. Pirincin yeri neresiydi hatırlamıyorum. Buraya koyacağım ama.
Lan niye bu kapanmıyor market? Aa, aa.
Kapatmıyorum çünkü abi şu an. Para lazım olduğu için kapat. Hala aynı şeyi yapıyor. Oğlum bak müşteri geliyor birbirinizi dövüyorsunuz bak.
A! Hayır, müşteriyi ben bak hiç sıra var mı?
Var abi. Birbirinizi dövmekten başka şeylerle ilgilenmeyi bırakıyorsunuz hep. Buyurun efendim buyurun buyurun buyurun. Her fiyat bir şeyin iki katı. Bakayım dur. bir otuz beş, iki yedi.
Şöyle.
Git.
Burada eskiden şeker varmış mesela. Biz
Aa.
Bu ne? Ne yaptın buraya?
şeker de bitmiş.
Dur.
O zaman.
Bir müşteri var kasada.
Yok şeker duruyor. Peynir peynir. Bir iki yüz dört dolar daha harcadık. Bunu da attım. Bunu aldım.
A!
Ah.
Bu ne? İmdat. <chuckles>
Galiba bugün de bitti.
Saat kaç oldu?
Aa güzel. O kadar aham şaham bir kaybımız olmamış.
Oh.
Güzeliz, iyiyiz, tatlıyız.
Ama saat